Pandi. Bir hayvanlar kasabası vardı. O kasabada ayılar, zebralar ve aslanlar yaşıyordu. O kasabada bir de panda ailesi vardı. O ailenin de küçük bir çocuğu vardı. Anne, niye bu kadar telaş, niye bu kadar hızlı hareket ediyorsun dedi. Babaannemi üzme, tamam mı dedi annesi. Biz hemen gidip minik bir misafirle geri döndük. Evet, küçük, küçük bir misafirle dedi babası da. Annesi Pandi'yi öptü. Ve el sallayarak gitti. Babası ve annesi otomobillerine binip gitmişti. Pandi, pandacık da arkalarından el sallıyordu. Gece olmaya, gece olmuş. Pandiciğin uykusu geldi. Babaannesi Pandi'yi yatağına yatırdı. Yanağından öptü Pandi. Babaannesi de Pandi'nin yanağından. O gün erkenden yine kalkmıştı. Her evi dolaştı. Ama an, anladı ki annesi ve babası ve minik misafir de gelmemişti. Hemen pencerenin önüne geçti ve ve
Ne?
arkadaşlarını oynarken durdu, gördü. Yağ, yağmurdan sonra güneş açmıştı. Minik minik su damlacıkları ağaçları pırıl pırıl yapıyordu. Ar- arkadaşları hoppa hoppa oyun oynuyordu. Dışarı çıkayım diye düşündü ama çıkmadı. En iyisi evde kalmak diye düşündü. Babaannesinin yanına oturdu. Babaannesi
Uzaycığım, ben Buğçe'yi duyamıyorum.
bir yana bıraktı. Pandicik de sordu. Babaanne, kim gelecek bize? Dedi. Biraz sabret. Hem sen minik misafir için hazırlık yaptın mı dedi. Eyvah dedi Pandi. Hemen üst kata koştu. Hazırlıklarını yapmaya başladı. Elini yüzünü yıkadı, dişlerini fırçaladı. En güzel elbiselerini giydi ve minik misafirle nasıl konuşacağını düşünüyordu.
İçinden de şöyle diyordu. Küçük misafir, çabuk gel. Oyuncaklarını top, minik sepete koydu. Minik süpürge alıp etrafı süpürdü, camları sildi. Aşağıdan tam aşağı inecekti ki annesinin aşağıdan sesi duyuldu. Pandi, neredesin yavrum dedi annesi. Pandi koşarak aşağı indi. Annesine sarıldı. Minik misafir annesinin kucağındaydı. Pandicik şaşkın şaşkın baktı. Minik misafirin eli annesinin kucağından çıkmıştı. Ay bu ne tatlı dedi. Ne de şeker bir abla. Ve Pandi onun yeni doğan kardeşi olduğunu fark etti. Aa, orada orada da var.
Alkışlıyorum kocaman.